Tamam. Evet. Sayımız 10, 10 olmuş. Demek ki uyandı birçok kişi. Evet. Valorant'mış. Tamam. Bak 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 bak. Oynayanlar nasıl belli? İlker de hemen yazmış oraya. Seni İlker seni. İlker. Seni de öldüreceğim oğlum. Seni de öldüreceğim. Herkes beni öldürürmüş. Acemi olduğum için. <laughs> Batuhan gülüyor. Evet, haydi bakalım başlayalım. Ben de inandım. Ben de inandım İlker. Ben de inandım. Evet, şimdi gençler. Kalemimizi açmamış mıyız? Şu kalemimizi de açalım. Hı. Dilek şart kipinde de çocuklar, dilek şart kipinde de demiştik ki bunu istek kipiyle karıştırmayacaktık. İstek kipinde AE'ydi kip ekimiz. Burada ise çocuklar SA, S'ydi ekimiz. Nereden hani karıştırmamak için ne yapabilirim demiştik. Bu şartın şahsını alıyordum. SA ve S olarak kullanıyordum burada ek olarak çocuklar, tamam mı? Karıştıracaksak eğer bu yönteme dikkat edecektik. Cümleye katacağı anlam çocuklar ya istek ya bir şeyi isteme anlamı ya da ne yapacak? Şart anlamı katacak diyeceğiz. Bakın ikisinin örneğini de verdi zaten. Takıma seçilmek için biraz daha gayret göstersen o zaman senin gayret göstermeni ne yapıyor? İstiyor. Hadi bakalım açalım biz bunları. Göstermek fiilim, sa se şart kipim, n'sini de hemen çocuklar göstermek fiilim, sa se şart kipim, n'si de hemen diyeceğim ki değil mi? Şahıs, şahıs ekim. Kaçıncı şahıs diye sorsa bize arkadaşlar sen göstersen ikinci tekil şahıs ekim diyeceğim. Sonra otobüse bu duraktan binsen oturmaya yer bulurdun. Şimdi çocuklar bu kiplerimiz genelde yüklem oluyor değil mi? Bak dikkat edin, kiplerimiz genelde yüklem oluyor. Ama burada dilek şart kipimiz yüklem olmaya da bilir çocuklar. Bu bir istisna bir durum, bakın yıldızlı. Şuraya özellikle yıldızımızı atalım. Otobüse bu duraktan binsen hem de cümleye şart anlamı kattı bakın. Oturmaya yer bulurdun. Yüklemimizi görüyor musunuz arkadaşlar? Yüklemimiz burada. Yüklemdeki kip hangi kip çocuklar? Yüklemde hangi kip kullanılmış? Ya da hangi kipler, hangi kipler diyeyim ya da. Hangi kip ya da hangi kipler kullanılmış? Bir bakın yüklemimize. Bulurdun.
Evet. Görebildiniz mi çocuklar? Evet Ece 1. Geniş zamanımız var. İkincisi iki tane kipimiz var bakın burada. 1. Bul, ur. 2. Du. Bunu göreceğiz. Şimdi birazdan göreceğiz çocuklar vaktimiz kalırsa. Bulurdun. Görüyor musunuz buranın yükleminde çocuklar iki tane kipimiz var. 1. Geniş zaman kipimiz. 2. Dili geçmiş zaman kipimiz. Yani değil mi? Görülen geçmiş zaman kipimiz. N'si de tabii ki şahıs. Yüklemimizde şart kipimiz yok. Ama bakın cümlenin içinde bulunabilir bazen şart kipi ve cümleye şart anlamı katar. Otobüse bu duraktan binsen yer bulurdun. Yer bulmamın şartı neymiş? Bu duraktan binmemmiş değil mi? O zaman binseni de şöyle parçalarsak binse ve ne? S'si şart kipim çocuklar. N'si de tabii ki her zaman diyeceğimiz gibi şahıs ekimiz. Demek ki illa yüklemde olmak zorunda değil kiplerimiz. Burada olduğu gibi çocuklar, burada olduğu gibi cümle içerisinde de görebiliriz. Tamam. Evet. Tamamdır. Burayı da fotoğrafladık. Devam ediyorum. Şimdi çekimlemelerine bakalım çocuklar. Gelsem, gelsen, gelse. Yine aynı şekilde bakın. Şahıs eklerimle. Üçüncü tekilde zaten şahıs yoktu. Gelsek, gelseniz, gelseler şeklinde. Olumsuzunda ne oluyordu? Sadece M getirdim bakın. Gelmesem, gelmesen, gelmese şeklinde. Peki bu geniş zamanın olumsuzunu yapsaydım? O zaman çocuklar direkt ır, iri ya da r'yi ortadan kaldırıyordum. Hatırlayın. Sadece yerine mame ya da mazmez getiriyorduk. Bakın burada sase şart kipimiz olduğu gibi duruyor çocuklar. Sadece mame olumsuzluk ekimiz geliyor. Tamam. Peki olumlu sorusu ve olumsuz sorusu nasıl olacak arkadaşlar? Gel, sem, mi? Olumlu sorum. Gel, mesem, mi? Bu da arkadaşlar olumsuz soru halimizdir diyeceğiz. Diğerlerini de hemen şöyle sözlü çekimleyecek olsak. Gelsen mi? Gelse mi? Gelsek mi? Gelseniz mi? Diye devam edecek. Gelseler mi? Olumsuzu yine gelmesen mi? Gelmese mi? Gelmesek mi diye devam edecek. Yani çocuklar sonuna mı, mi soru edatı ekliyorsunuz. Bu kadar. Soru biçimi. Bu da şartın soru biçimidir diyeceğiz. Cümleye şart ya da istek anlamı katacak dedik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Çocuklar ben bunların Fotoğraflarını attım ya. Aynı konudan iki tane varsa dikkate almayın. Tamam mı? Siz bir tanesini yazın hemen deftere geçirirken bir tanesini geçirin yeterlidir. Çünkü sınıflarda her sınıfta çekmişim. Fark etmemişim hangi sınıfta çekip çekmediğimi. O yüzden karışmış çocuklar. Siz ona dikkat edin. Şimdi geldik çocuklar buranın en önemli ve en gıcık başlığına. Emir kipi. Neden gıcık bu? Çünkü burada emir kipimiz çocuklar beni yok, bizi de yok. Yani birinci tekil şahıs çekimlemesi yok. Birinci çoğul da yok. Ve arkadaşlar eki de yok. Dikkat edin. Biz şu ana kadar gördüğümüz kiplerde hep ek yazdık değil mi? Sa, s dedik, ır dedik, işte malı melli, r dedik, şimdiki zamanın yor dedik. Ama burada kip yok çocuklar. Ve insan kendine emredemeyeceği için hadi kendimize emretmeye deneyelim. Mesela gel sözcüğüyle kendimize emredelim. Geleyim. Hangi kip oldu? Eğer kendime emredersem hangi kip oluyor arkadaşlar? Geleyim. Ben geleyim dediğimde istek kipi olduğunu gördünüz mü? Eğer kendime emredersem istek kipi kullanmış oluyorum. Biz gelelim. Yine istek kipi kullanmış oluyorum. O yüzden çocuklar ben çekimlenmiş hali ya da biz çekimlenmiş hali yok. Sadece ne var? Sen ve o, siz ve onlar. Bir de şöyle düşünün. Çık. Mesela çık diye bir sözcüğüm var. Üzerinde hiçbir ek yok çocuklar. Hiçbir ek yok bakın sıfır. Çık. Tamam. Ben bunun emir kipi olduğunu nereden anlayacağım? Çocuklar başına sen getirin. Yani bir eylem başına sen ve o, siz ve onlar getirdiğinizde alıyorsa ve üzerinde hiçbir kip eki yoksa çocuklar siz buna emir kipi diyeceksiniz. Peki kaçıncı şahıs diyeceksiniz? Emir kipi ikinci tekil şahıs diyeceksiniz çocuklar. Evet, ek yok. Aynı üçüncü tekilde olduğu gibi ek yok ama biz burada çocuklar normalde geldi dediğimde ne diyorduk? Geldi dediğimde o geldi. Dili geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs diyorduk. Aynen emirde de bakın ikinci tekil şahısta hiçbir ek yok. Zaten emir eki yok, emir kipi yok. Burada şahıs eki de yok çocuklar. Peki o'yu yazalım. O çıksın.
Bakın şimdi hem eylem hem eylem, bakın burası hem eylem, eylem, eylem üzerine hiçbir ek almamış. Kip eki olarak tabii ki bahsediyoruz. Kip eki olarak hiçbir ek almamış. Şu sını almış. Peki bu sına çocuklar, bu sını ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdiden söyleyeyim de soruda gördüğünüzde karıştıracaksınız. Bu sına çocuklar şart kipi diyorsunuz. Şart kipinin sığ hali yok ki. Şart kipinin sadece sağ ve S hali var. Bu sın şart kipi olamaz. Dikkat, dikkat, dikkat. Ne peki? Çıksın ki o. O çıksın dediğimize göre o'yu kastettiği için bu da çocuklar üçüncü tekil şahıs eki oldu mu? Bakın şu ana kadar hiçbir kipte üçüncü tekil şahıs eki yoktu. Mesela geldi. Üçüncü tekil şahıs eki yok. Ondan sonra gitmiş. Üçüncü tekil şahıs eki yok. Ondan sonra işte gülse. Üçüncü tekil şahıs eki yok. Ama sadece emir kipinde var, görüyor musunuz? Üçüncü tekil şahıs eki. Sonra diğerini çekimleyelim. Diğerini çekimleyelim. Biz olmaz. Bizimiz yok zaten. Siz çıkın. Onlar çıksınlar. Bak iki tane şahıs eki üst üste kullanıldı. Görüyor musunuz sınlarda? Hemen buna bakacak olursak arkadaşlar. Çıkmak eylem üzerinde hiçbir kip yok. In eki ne eki? Tabii ki siz çıkın dediği için şahıs eki. Çık, sın, sın neydi? Üçüncü tekil şahıs ekiydi. Bir de tuttukları kullandık. O da üçüncü çoğul şahıs eki. İki şahıs eki. Çocuklar şurayı sileyim. Şurası biraz karıştı, birbirine girdi. Heh. Şurada bakın ne oldu? İki tane şahıs eki yan yana kullanıldı. Bu neydi? Üçüncü tekil şahıs eki. Bu neydi? Üçüncü çoğul şahıs eki. İkisi bir anda kullanıldı. Ha, o zaman bu sadece emir kipine özgü bir durum çocuklar. Onlar çıksınlar. Ha, demek ki bu emir kipiymiş. Çünkü üzerinde hiçbir kip yok. Sadece şahıs ekleri var. Hadi buradakilere bakalım. Sen gel. Gelin üstünde hiçbir şey yok. Ama başına sen getirdiğim için arkadaşlar, başına sen getirebildiğim için ha diyorum ki bu emir kipi. Sonra o gelsin. Sin var bakın. Sadece üzerinde şahıs eki. Siz gelin. Bazen bu inler çocuklar naziklik olsun diye inize dönüşebilir. Gördüğünüzde şaşırmayın. Gelin de doğru, gel iniz de doğru. Onlar gelsinler. İki tane şahıs eki üst üste geldi. Olumsuz nasıl olacak? Gelme, gelmesin, gelmeyin, gelmeniz. Demek ki siz önce soruda ne bulacaksınız çocuklar? Fiil.
Sonra bu fiilin şahıs ekini bulacaksınız. Eğer üzerlerinde kip yoksa emir kipidir. Bakın hemen şöyle ben bir cümle yazayım. Siz oradaki emir kiplerini gösterin bana. Genelde şiirlerde sorulur çocuklar bunlar emir kipleri. Vazgeç gönlüm bu aşktan. Gel gör beni aşkın eyledi. Evet. Hadi bakalım. Buradaki emir kipleri arkadaşlar. Ya da bütün kipleri söyleyin. Burada ne kadar kip var çocuklar? Bakın hepsine bir bakın. Ha Batuhan, gördüm sorunu, cevap vereceğim. Tamam, sorunu gördüm, cevap vereceğim. Evet. Ece yazmış, gel gör demiş. Tamam. Başka? Başka bulan var mı? Şimdi bir, gel. Ben bunun emirin olduğunu nereden anlayacağım? Sen gel. Bakın çocuklar, ismin başına sen getirebildiysem, ismin başına diyorum pardon, isim nereden çıktı? Fiilin başına sen getirebildiysem ve üzerinde hiçbir kip yoksa emir kipi. Sonra sen gör. Gör eylem değil mi? Eylem. Eylemin başına sen geldi ama hiçbir ek almadı. Hiçbir kip almadı. O zaman emir kipi. Başka. Vazgeç. Kim vazgeçsin? Sen vazgeç. Vazgeçmek fiil. Önüne seni aldı. Ha o zaman şahıs eki var bunun demek ki. O zaman buna diyeceğim ki çocuklar emir kipi. Peki bir de neyledi var? Neyledi var? Burada da görülen geçmiş zaman kipimizi gördük mü çocuklar? Görülen geçmiş zaman kipimiz. Tamam. Evet. O zaman yine burayı da ben fotoğraflıyorum çocuklar. Bizde emir kipi değil mi? En çok kullanılan kiplerdendir çocuklar. Emir kipi en çok kullandığımız kip. Evet, şimdi o zaman. Şimdi çocuklar biz başta bahsetmiştik. Değil mi? Ufaktan bahsetmiştik. Dedik ki fiilin üzerinde kullanılan kip cümlenin anlamına eğer uygun olmazsa, kullandığınız kip cümlenin anlamına uygun olmazsa buna çocuklar anlam kayması ya da zaman kayması ya da çocuklar şu ismi de eklemenizi istiyorum, tamam mı? Kip kayması. Kip bak. Fiilde zaman kayması diye sorabilir soruda bana. Anlam kayması diye sorabilir çocuklar. Kip kayması diye sorabilir. Tamam mı? Kip kayması. Ne demekmiş bu dedik? Bir fiil kipinin kendi anlamı dışında Başka bir kip eki yerine kullanılmasına denecek. Yani ben dili geçmiş zaman kullanıyorum ama cümlem şimdiki zaman. Sen şimdiki zamana dili geçmiş zaman kullanamazsın. Bu bir nedir? Anlam kaymasıdır. Bakalım şimdi. Annemin şu tanımımız tabii ki çocuklar deftere geçecek kısmımız. Ve genellikle haber kipleri. Haber kipleri neydi? Haber kipleri. Şu 5 tane kipimizden bahsediyoruz değil mi haber kipi deyince? Dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Tamam, bu 5'i haber kipi demek. Dilek kipi dediğimde ne var çocuklar? İstek var. 10 50'lik. Tamam. Şey dediğimizde çocuklar, dilek kipi dediğimizde orada da ne oluyordu dedik? Şart var, istek var, gereklilik var, emir var. Orada da 4 tane var. Şimdi bakalım ne oluyor şimdi burada? Annemin sağlık kontrollerini her yıl yaptırıyoruz. Şimdi önce kipini bulacağım çocuklar. Yoru gördüm mü? Şimdiki zaman kipim var. Peki bu şu olmak zorunda değil mi? Şimdiki zaman olayın şimdi yapıldığını bildirir. Ama bakın burada ne diyor bize çocuklar? Her yıl. Demek ki bu sürekli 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 yapılıyormuş. Burada kullanması gereken kip şimdiki zaman değildi de arkadaşlar neydi diyeceğiz? Geniş zaman. Hemen düzeltelim. Annemin sağlık kontrollerini her yıl yaptırırız. Ha, ne oldu? O zaman geniş zaman kipimizi şurada görelim bakalım arkadaşlar. Yaptırır mı geniş zaman kipimiz oldu? Ha, demek ki ben bu cümleyi böyle kullanmak zorundaydım. Böyle kullanmadığım için ne oldu burada? Anlam kayması oldu. Peki tatlıları yemekten sonra yersiniz. Şimdi bak, yersiniz de hangi kip olduğunu göre görelim önce. Yemek sözcüğünün üstüne R'ye geldi. Değil mi? Geniş zaman kullanıldı bakın. Peki daha yememişler ki. Daha yememişler ki. Her zaman mı yiyecekler? Bu tatlıları her zaman yemekten sonra mı yiyecekler? Hayır, böyle bir anlam yok. Yemekten sonra daha yememişler, yiyecekler. Doğrusu o zaman, doğrusunu şöyle yazacak olursak, tatlıları yemekten sonra yiyeceksiniz. Yiyeceksiniz. Doğrusu bu olmalıydı çocuklar. Bu olmadığı için burada bir anlam kayması vardır diyeceğiz. Ecek kullanılmadı çünkü. Sonra İstanbul o yıllarda çok göç alır.
Bakın o yıllarda diyorsa eski zaman bu. Bu eski zamandan bahsediyor, değil mi? Ama burada çocuklar alır demiş, geniş zaman. Geniş zaman kullanmış ama eski zamanı kastediyor. O zaman doğrusu çocuklar göç aldı ya da almış olmalıydı. Yani geçmiş zaman kullanmalıydık. Tamam mı arkadaşlar? Mış ya da dı fark etmez. Peki şu cümlede var mı çocuklar? Allah yardım etsin. O oda hemen toplanacak. Evet. Bakın bakalım bu cümlelerde var mı? Varsa nasıl düzeltiriz? Allah yardım etsin. Önce hangi kip olduğunu bulmalıyız çocuklar. Allah yardım etsin de hangi kip var? Bir bakın. Allah yardım etsin de hangi kip var? Evet çocuklar, göremediniz mi? Allah yardım etsin. Önce fiili bulun. Fiili bulun. Fiilin üstünde kipinizi arayın. Fiilin üstünde kipi arayın. Göremediniz değil mi? Ya. Çünkü emir kipi böyle gıcık bir kip işte. Çocuklar, etmek fiil değil mi? Kim etsin, o etsin diyebildiniz mi? Dediniz değil mi? O etsin. Üzerinde herhangi bir kip var mı? Yok. O zaman şuradaki emir kipi olduğunu gördük mü çocuklar? O etsin dedi. Gördük mü? İşte böyle emir kipini bulmakta zorlanıyorsunuz. Dikkat! Önce eylemi bul, etmek. Üzerine hiçbir kip almadı. Üzerine kip almadıysa kesin emir kipi bu. O zaman emir kipimi buldum. Peki Allah'a emir mi ediyoruz? Değil mi? Burada bir anlam kayması var. Nasıl düzeltirsiniz? Allah'a emretmiyoruz ki. Emir kipini kullandım ama Allah'a emretmiyorum ki. Allah'tan ne yapıyorum? Yani nasıl düzelteyim bunu? Allah'tan istiyorum yani, bir şey istiyorum. O zaman emir kipi yerine başka bir kip kullanmam gerekir. Doğrusunu yazalım bakayım yanına arkadaşlar. Allah yardım ede demem gerekmiyor muydu çocuklar? Değil mi? Biz hep bunu kullanıyoruz ve demek ki biz anlam kayması yapıyormuşuz. Biz sürekli anlam kayması yapıyormuşuz çocuklar, değil mi? Ama tabii dilde bu bir anlatım bozukluğuna sebep olmaz. Anlam kaymaları anlatım bozukluğu değildir. O zaman Emir kipi yerine ne kipi kullanmalıydım? İstek kipi kullanmalıydım. Görüyor musunuz? Peki o oda hemen toplanacak. Bu cümlede evet gelecek zaman kullanılmış. Sanki eylem de gelecek zamanda yapılıyor gibi. Ama aslında bakın cümlenin gelişine dikkat ettiğinizde gelecek zaman değil, evet Arda doğru. Gelecek zaman değil, aslında burada emir kipi kullanacaktı çocuklar. Dikkat edin, cümle emir cümlesi. O oda hemen toplanacak değil, toplansın olacaktı çocuklar. Yani toplansın emir kipi kullanılacaktı. O kırmızı iyi görünmedi. Hemen şöyle kırmızıyı bir sileyim çocuklar, o altta kaldığı için. Şöyle yapalım. Kırmızı yerine siyah daha iyi görünür. Toplansın. Toplansın hangi kip olmalı çocuklar? Emir kipi olmalı. Demek ki gelecek zaman kullanılmayacaktı. Bunun yerine ne kullanılacaktı arkadaşlar? Emir kipi kullanılacaktı. Burada da anlam kayması var diyeceğiz. Tamam. Evet. Tamam, ben burayı hemen çocuklar sizlere hemen şöyle bir gelenleri fotoğraflayayım. Şurayı önce çekeyim ki ekran gitmeden. Tamam. Şimdi de sizleri bir fotoğraflayayım gelenleri. Hı. Bir dakika çocuklar, çıkmayın. Hemen. Tamamdır. Çıkabilirsiniz çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın.